Tony Ödülü, Yaşam Boyu Onur Ödülü, BAFTA Ödülü, Altın Küre Ödülü, Grammy Ödülü ve defalarca Akademi Ödülü derken almadığı hiçbir ödül kalmadı. Kariyerine unutulmaz filmler ve senaryolar sığdırdı. Stand-up denilince akla gelen ilk isim oldu. İşte bu hikaye yaptığı evlilikler ve yaşadığı aşklarla en az filmleri kadar gündem olan bir adamın Hollywood'un zirvesine nasıl oturduğunu anlatacak sizlere.
Come back, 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 more, more, more. Come back, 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 back.
Woody Allen 30 Kasım 1935 tarihinde Amerika'da dünyaya geldi. Otoriter olan ailesiyle hiçbir zaman anlaşamadı. İlk yıllarında sadece Almanca konuştu. 8 yıl İbrani okulunda okuduktan sonra lise eğitimine devlet okulunda devam etti. Komik fiziki yapısına rağmen iyi bir beyzbol oyuncusu oldu. Ayrıca kart numaralarıyla arkadaşlarını etkileyecek kadar iyi bir sihirbazdı. Lise yıllarında yazdığı şakalar sayesinde ailesinden daha çok para kazandı. Sinema hayalleriyle tutuşan Woody kazandıklarıyla sinema eğitimi almaya başladı. Yaptığı komik karikatürler sayesinde Los Angeles'ta sürekliliği olan bir işe girdi. Başlangıçta haftada 25 dolar kazansa da TV'lere iş yapmasıyla birlikte kazancı 1500 dolara kadar yükseldi. Kısa zaman içinde senaryoları ve hikayeleriyle televizyon alanında ünlü bir isim haline geldi. 1960'lı yıllardaysa stand-up gösterileri yapmaya başladı. Daha çok politik espriler yaptığı için ilk başlarda çok yadırgandı. Ancak daha sonraki yıllarda sosyal olayları işleyerek şöhretine şöhret kattı. 1966 yılında yazdığı Don't Drink the Water oyunu hem tiyatro sahnelerinin en popüler oyunlarından biri haline geldi, hem de 69 ve 94 yıllarında iki kez filme alındı. Filmleri de en az tiyatroları kadar sevilip aylarca gösterimde kaldı. 1960'lı yıllarda Play It Again Sam, The Floating Light Bulb, Old Saybrook ve A Second Hand Memory gibi onlarca popüler oyun yazdı. Bazılarında oynadığı gibi birçoğunun yönetmenliğini de kendisi yaptı. Bu kadar başarıdan sonra sinemaya sıçraması çok kolay oldu Woody Allen'ın. Usta oyuncunun ilk filmi 1965 yılında gösterime giren What's New Pussycat oldu. Sinemadaki ilk yönetmenlik deneyimini ise What's Up Tiger Lily filmiyle 1966 yılında yaptı. 1969 yılında Take the Money and Run filmini hem yönetip hem oynadıktan sonra 70'li yıllara hızlı bir giriş yaptı. 70'li yılların ilk yarısında Bananas, Sleeper ve Love and Death filmlerinin yönetmenliğini yaptı. The Front ve Play It Again Sam filmlerinde oynadıktan sonra en popüler iki filmi geldi. Annie Hall ve Manhattan filmleriyle iyi bir oyuncu olduğunu tüm sinema dünyasına kanıtlamış oldu. Annie Hall filmiyle en iyi senaryo ve en iyi yönetmen de dahil olmak üzere 4 Akademi Ödülü kazandı. Daha sonra bu film Amerika Film Sanayisi tarafından en iyi 100 filmden biri olarak seçildi. Hem yönetip hem oynadığı Manhattan filmi ise en iyi senaryo dalında aday gösterildi. Filmde rol alan Mariel Hemingway ise Akademi Ödülü adaylığı kazandı.
80'li yıllardaki komedi filmleri ise hem güldürüyor hem de derin felsefeler içeriyordu. Politika, adaletsizlik gibi konular filmlerinin vazgeçilmezi oldu. Siyasi liderleri apaçık bir şekilde eleştiriyor, diğer yandan da kahkahalara boğuyordu. Stardust Memories, Hannah and Her Sisters, Radio Days, September ve Another Woman gibi filmleri bu tarz konulu filmlere birer örnekti. 90'lı yıllara Shadow and Fog filmiyle girdi. Hemen ardından gelen Husbands and Wives filmi ise 2 Oscar adaylığı kazandı. 1994 yılında yönettiği Bullets Over Broadway filmiyle de en iyi yönetmen dalında akademi adaylığı kazandı. 2000'ler, 2010'lar ve 2020'ler derken onun şöhreti hiç azalmadı. Yaşı kaç olursa olsun yönettiği ya da oynadığı her filmde büyük ses getirdi. Defalarca ödül alıp binlerce insan tarafından ayakta alkışlandı. Ancak onun kitapları, filmleri, oyunları ve tiyatroları kadar konuşulan bir başka konu daha vardı. O da herkes tarafından bilindiği gibi özel hayatıydı.
His life is so cruel. See what I mean?
Woody Allen ilk evliliğini 1956 yılında Harlene Rosen'la yaptı. Evlendiğinde kendisi 20, eşi ise 17 yaşındaydı. Ancak bu evlilik 1959 yılında son buldu. Hatta Woody Allen bir stand-up gösterisinde eşi için korkunç bir bayan demişti. Bu sözleri yüzünden Harlene Rosen ona hakaret davası açtı. Tabii bu olaylar boşandıktan sonra gerçekleşiyor. Woody Allen ikinci evliliğini 1966 yılında Louise Lacey ile yaptı. 4 yıl sonra ayrılsalar da ilişkileri boyunca birçok olay yaşandı. Woody Allen 1968 yılında Play It Again Sam filminde Diane Keaton'a rol vermişti. Bu dönemde evli olan ünlü oyuncu Diane Keaton'la romantik bir ilişki kurdu. Bu ilişki bir yıl boyunca devam etti. Ancak ilişkileri bitse de Diane Keaton Woody Allen filmlerinde oynamaya devam etti. Los Angeles Times'ın haberine göre Woody Allen 1976 yılında Stacey Nelkin'le aşk yaşadı. Stacey Nelkin o yıllarda 16-17 yaşlarındaydı. Woody Allen ise 41 yaşındaydı. Ancak bu ilişki Allen tarafından hiçbir zaman kamuoyuna açıklanmadı.
From now on, you clean the mess hall and the latrine. Yes, sir. How will I tell the difference?
Dünya basınının gündemine düşen ilişkisi ise 1980 yılında başladı. Woody Allen Mia Farrow'la 1979'da tanışmış, bir yıl sonra da romantik ilişkileri başlamıştı. Mia Farrow 1982'den 1992 yılına kadar Woody Allen'ın 13 filminde yer aldı. Tanıştıklarında Mia Farrow'un 6 çocuğu vardı. Mia Farrow'un besteci Andre Previn'le olan evliliğinden 3 oğlu olmuştu. Daha sonraki zamanlarda 2 Vietnamlı, bir tane de Güney Koreli kızı evlat olarak edindiler. 1984 yılında ise Mia ve Woody çifti çocuk sahibi olmak istedi. Fakat daha sonra bu fikirlerinden vazgeçip 1985 yılında Dylan adında bir kız çocuğu evlat edindiler. Çiftin 1987 yılında ise Ronan adını verdikleri bir oğulları oldu.
İkili daha sonraki yıllarda ayrılsa da Woody evlatlık çocuklarını ziyaret etmeye devam etti. Asıl olaylarsa ayrıldıktan sonra başladı. Mia Farrow henüz Woody Allen'la tanışmamışken Güney Kore'den Soon yi adında bir kızı evlat edinmişti. Soon yi o yıllarda 7 yaşındaydı ve ailesi tarafından terk edilmişti. Woody Allen Mia Farrow ilişkisi başladığında Soon yi 10 yaşındaydı. Soon Yi'ye göre Woody Allen'la dostane ilişkisi 11. sınıfta başlamıştı. O yıl futbol oynarken yaralanmış ve Woody onunla yakından ilgilenmişti. Soon Yi New Jersey'deki Drew Üniversitesi'ne başladığında ikili daha da yakınlaştı. Ocak 1992'de ise Mia Farrow Woody Allen'ın evinde evlatlık kızı Soon Yi'nin çıplak fotoğraflarını buldu. O zamanlar 56 yaşında olan Allen, Mia Farrow'a şunu söyledi. Bu fotoğrafları Soon Yi ile seks yaptıktan 2 hafta sonra çektim. Yani yeni çekilmiş bir fotoğraf değil. Hem Mia Farrow hem de Woody Allen fotoğraflar ortaya çıktıktan sonra hemen avukatlarıyla görüştüler. Ağustos 1992'de Time dergisine şu açıklamayı yaptı tecrübeli oyuncu. Ben Soon Yi'nin babası ya da üvey babası değilim. Mia ile sevgiliydik ama onunla hiç yaşamadım. Hayatım boyunca Mia'nın evinde hiç uyumadım. Onun evine sadece çocuklarım geldiğinde girerdim. Yani onun evlatlık çocuklarına asla baba olmadım. Soon Yi ise bana hiçbir zaman baba olarak bakmadı. 17 Ağustos 1992 tarihinde ise Soon Yi'ye olan aşkını tüm dünyaya açıkladı Woody Allen. İlişkilerini açıkladıktan 5 yıl sonra 23 Aralık 1997 tarihinde İtalya Venedik'te dünya evine girdiler. Evlendikten kısa bir süre sonra da iki çocuk evlat edindiler. Olaylar bununla da bitmemişti elbette. Mia Farrow, Woody Allen'ın 7 yaşındaki üvey kızı Dylan'a tacizde bulunduğunu iddia etti. Mia'nın mahkeme ifadesine göre Woody Allen ikisi evlatlık, biri de biyolojik olmak üzere 3 çocuğunu ziyaret etmek için Mia Farrow'un evine gitti. Evin bakıcısı ve Mia Farrow'a göre o gün Woody Allen tacizde bulunmuştu. Ünlü isimse bunu şiddetle reddetti. Bu olay Woody Allen ve Soon Yi'nin ilişkisi ortaya çıktıktan sonra gerçekleşti. Yine iddiaya göre olayın taciz değil bir intikam davası olduğu öne sürüldü. Eyalet savcılığı olayı araştırdıktan sonra Woody Allen'a dava açmaktan vazgeçti. Yapılan araştırmalar sonucunda da kızın herhangi bir tacize uğramadığı belirlendi. Eyalet polisi ise Woody Allen'ın Dylan'a herhangi bir tacizde bulunmadığını, bu iddianın Mia Farrow tarafından uydurulduğunu açıkladı. Sosyal Hizmetler Departmanı da iddiayı destekleyecek hiçbir kanıt bulamadı. Tüm bunların üzerine Woody Allen evlatlıklarının ve biyolojik oğlunun velayetini almak için Mia Farrow'a dava açtı. Neredeyse bir yıl süren davayı kaybeden Woody Allen'a denetimli ziyaret izni verildi. Dylan büyüyüp bir yetişkin olduğunda kamuoyuna birçok kez açıklama yaptı. Son açıklamasını 2018'de New York Times ve CBS News'e yapan Dylan, asla böyle bir olayın gerçekleşmediğini, Woody Allen'ın kendisine hiçbir zaman yaklaşmadığını söyledi. Evlatlık çocukları Moses ise Annemin onu taciz olayına ikna etmeye çalıştığına defalarca şahit oldum. Bu yüzden böyle bir şeyin olması imkansız diyerek üvey babasını destekledi. Tüm bu olayların üzerinden 30 yıl geçti. Herkes kendi hayatına devam edip kendi yollarında yürüdü. Woody Allen ise sinemaya hiçbir zaman ara vermedi. Bu olaylar yaşanırken bile var gücüyle çalışmaya devam etti. Dönem dönem Soon Yi ile yaptığı evlilik medyada tartışılmaya devam etse de onlar her seferinde çok mutlu olduklarını söyledi. Şimdilerde 88 yaşında olan Woody Allen'a biz de MegaSinn ekibi olarak sağlık ve huzur dolu yıllar diliyoruz.